Herkese selamlar dostlar, ben ulkaizen. Bugün çok daha ciddi bir konu hakkında konuşacağım. Bu yüzden lütfen videonun tamamını izlemeden hemen bir ön yargıya varmayın. Ve lütfen dediklerimi iyi anlamaya çalışın. Bir süredir sosyal medyanın gündeminde yer alan bir adam var. Halil Konakçı. Kendisi Diyanet görevlisi olarak çalışıyor ancak sıradan bir imam gibi değil. Aynı zamanda hatiplik de yapıyor. Yani bu ne demek? Belirli zamanlarda insanlara din hakkında sohbetler de veriyor. Ancak asıl olay da bu zaten. Verdiği sohbetler genelde dinden çok gündem, siyaset ve tarih gibi konulardan oluşuyor. Bir de benim izlediğim ve bildiğim kadarıyla bu söylemleri genel olarak oldukça radikal. Şimdi ben de Müslüman bir birey olarak aynı zamanda Kur'an kurslarında yatılı olarak vakit geçirdiğim için genel olarak bu camiayı tanıyorum ve çoğu söylemlerin altında yatan sebepleri de anlayabiliyorum. Peki Halil Konakçı şu an neden gündemde? Öncelikle buna bir bakalım.
Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır. Kürt ve Arap kardeşlerimiz var orada. Hala da öyle, o zaman da öyleydi.
Şimdi bu videoda gördüğünüz gibi Halil Konakçı Hatay'da eskiden beri Arap kökenli insanların çoğunlukta olduğunu söylüyor. Videonun tamamını tabii ki buraya koyamam fakat devamında işte zamanında Fransızlar Hatay'ı işgal ederken Arapça ezanı yasaklatmadılar ama Hatay Türkiye topraklarına katıldığı zaman orada da Türkçe ezan okutulmaya başlandı gibi sözlerden oluşuyor. Şimdi buraya tabii ki tekrar geleceğim fakat sosyal medyada bu durum Halil Konakçı Hatay Arap topraklarıdır dedi gibi bazı paylaşımlarla gündeme gelmeye başladı. Aslında baktığınız zaman dediklerinde böyle bir cümle geçmiyor. Fakat burada konuştukları normal şeyler mi? Tabii ki değil. Neden değil? Çünkü Hatay hakkında bugün hala tartışmalar sürerken, hatta Hatay'ın Suriye topraklarına ait olduğunu savunan kişiler varken birisinin kalkıp bunun temeline bir de Arap milliyetçiliğini katması ister istemez birilerinin ekmeğine yağ sürmek gibi oluyor. Videonun içinde asıl can alıcı kısımsa şurası.
bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay Türkiye topraklarına katıldığında ilk yapılan icraat iş ezanın yasaklanması oldu.
Şimdi burada Halil Konakçı aslında bir bakıma karşısındaki kişileri manipüle etmiş oluyor. Çünkü ezan Türkçe okutuldu diyerek başladığı cümlesini ezan yasaklandı diyerek bitiriyor. Aynı zamanda yetmezmiş gibi Fransızların yapmadığı zulmü bu zihniyet yaptı diyor. Şimdi öncelikle ben ezanın gerçekten Türkçe okutulması taraftarı değilim ve böyle bir şeyi kesinlikle istemem. Yani bir Müslüman olarak bunu istemem ama bu beni Arap milliyetçisi yapmaz. Şimdi bazı kişiler ezanın Türkçe okutulmasını istiyor veya destekliyor olabilir, kendi düşünceleri, bir şey diyemem. Fakat yine aynı kişiler bugün İngilizce, Japonca veya Almanca olan birçok dizi, film veya kitap ismini direkt orijinal haliyle telaffuz ediyor. Şimdi bu da onları yine bu saydığım ülkelerin milliyetçisi yapmıyor. Ancak orijinaline sadık kalıyorlar. Yani örnek veriyorum, bugün Türkçe konuşurken bile arasına bazen birçok yabancı kelime katıp konuşabiliyoruz. Çünkü öylesi ağzımıza daha iyi oturuyor veya bazen kendimizi daha iyi ifade etmemizi sağlıyor. Tabi saçma salak havalı gözükmek için yapanlar da vardır, onlar başka konu. Benim burada anlatmak istediğim bazı şeylerin Orijinalliğinin korunması kötü bir şey değil. Fakat ülkemizde Araplara karşı olan inkar edilemez bir nefret var. Bunu ben de çoğu zaman anlayabiliyorum. Ancak bu Arap nefreti bazen beraberinde Müslümanlığı da kapsayabiliyor veya Müslümanlığı kapsamasa da Müslümanlığın değerlerini kapsıyor. Aslında bu ikisi arasındaki, yani Araplara nefret duymakla Müslümanlara nefret duymak arasındaki çizgiyi gerçekten iyi bir şekilde çizebilsek bence çok daha iyi anlaşabileceğiz. Her neyse, Halil Konakçı mevzusuna geri dönecek olursak günün sonunda bu söylemler Yunan galip gelseydi daha iyiydi demek gibi bir yere çıkıyor. Dolaylı yoldan benim anladığım şey, Fransızlar demek ki Hatay'ı elinde tutmaya devam etseydi sanki Müslümanlık orada daha iyi yaşanacaktı gibi bir anlam çıkıyor. Peki abi, madem öyleyse benim diyebileceğim şey, Müslümanlığın Fransa'da daha iyi yaşanabileceğini söylüyorsanız bunu bir de orada yaşayarak deneyin o zaman. Fakat aslında ben Halil Konakçı'nın veya bu tür radikalce İslami söylemlerde bulunan kişilerin az çok niyetini anlayabiliyorum. Mesela Halil Konakçı bir videosunda daha önce halde çalıştığını ve sonradan okuma işlerine başladığını söylemişti. Bakın bu işe tek bir sözüm yok. Ben de tekstilde çalıştım zamanında, o yüzden buradan farklı anlam çıkarmayın. Şimdi bu gibi insanlarda aslında şöyle bir şey oluyor. Daha öncesinde herhangi bir insana hitap edemedikleri için belli bir yere vardıklarında en önemli şey kitleleri yönetebilmek veya kitleler tarafından saygı görmek oluyor. Bunu aynı zamanda din etrafında yaptığınız zaman işin vicdani bir tatmini de oluyor. Çünkü böylece aslında ben ahir zamanda şöyle şöyle konuştum, dinimi şöyle şöyle savundum gibi düşünceler meydana geliyor. Ancak bu bana o kadar ikiyüzlü bir tavır gibi geliyor ki bugün bu kişilerin bizzat günlük yaşanan olayları sessiz kalıp yaşanan bunca haksızlığa ses çıkarmayıp bunca yolsuzluğa göz kapaması, fakat olay geçmişe gelince nasılsa en kolay olanı oraya vurmak olduğu için sürekli geçmişe dayalı yaşaması gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Okey, geçmişe bak, dersini al ama sen bugünün veya yarının için ne yapıyorsun? Bugün yaşananlar için ses edebiliyor musun? Edemezsin. Ama geçmiş hakkında bir de özellikle belirli bir kesimin hoşuna gidecek sözleri söylersen en doğru konuşan sen olursun. İşte benim bu gibi insanlarda yaptığım çıkarım bu. Belli bir kitle var ve bu kitle her şeyi o kadar farklı görüyor ki beyinlerinde bambaşka bir tarih yer alıyor. Aynı zamanda bunları görebilen kişiler de sadece onlar ve diğer kesim tamamen yalan tarihe inanan ve İslam'ın yerle bir olması için elinden geleni yapan bir kesim. Yani işin sonu yine kutuplaştırmaya geliyor. Neden? Çünkü böl, parçala, yönet en etkili kitle yönetme politikası. İşte Halil Konakçı'nın yükseliş hikayesi de aslında bu kitleye yönelik radikal söylemlerle başladı. Yoksa ülkemizde binlerce imam hatip var ama hiçbiri bu şekilde radikal konuşmadıkları için onları göremezsiniz. Bu ülkede peşinden kitleleri sürüklemek seküler grup içinde, muhafazakar grup içinde o kadar kolay ki insan bazen var ya hayretler içinde kalıyor. Yoksa ben canı gönülden Halil Konakçı'nın samimiyetine inansam böyle bir video çekmezdim. Ama samimi olan bir din adamı, bir insan, hiç tanımadığı bir insanı başkaları gülsün diye, başkaları da onu bu şekilde küçümsesin diye hakaretvari konuşmaz. Bu bahsettiğim olayı geçen Jahrein'in Twitter'da paylaştığını gördüm ve gerçekten utandım.
Jahrein denilen adam girdi. Bu odada çarpılmasın dua ederken.
Hocam, hocam, hocam düşmesin diye dua edin.
<laughs>
<laughs> Bak, bakalım.
Ya bunlar şimdi şöyle bir tweet gördüm ben. Haberim yok. Dedim ya talebeler bakıyor hesaba. Ee, kalabalık da herhalde bir salağın tweetini beğenmişler. Yani eli mi çarpmış? Çünkü binlerce tweetle uğraşıyor arkadaşlar. Bu Jahrein denilen çapsız da e, büyükbaş cinsi e, almış koşun koşun Halil Konakçı neyi beğendi diyor. Ulan bu kadar bu kadar mı bunların seviyesi düşük? Ben tanımıyordum bunu. Bugün söylediler bu Jahrein denilen. E, gavur mudur bu da Müslüman mı bilmiyorum ne mal olduğunu da. E, <laughs> bu ad, bunlar bunlar hakikaten çok acayip ya. İpsiz sapsız insanlar.
Yani düşünsene sen tüm ilimleri yalayıp yutsan şu usluple cidden ne kadar olabilirsin ki? Cümleye girişe bak ya, gavur mudur Müslüman mıdır bilmiyorum da. Yani karşındaki kişinin kim olduğunun önemi de yok. Müslümansın, gavursun falan fark etmez. Sen tırnak içinde kendini otorite olarak tanıtan adama laf söylüyorsan her şeyi hak ediyorsun demek oluyor. Evet, genel olarak Halil Konakçı hakkında bir eleştiri yapsam da kendisinin yapmış olduğu paylaşıma şöyle bir yorum geldiğini de gördüm. Yorumu yapan kişi yani Kemal Can Bolat Suriye'de basketbol oynuyor ve sürekli oradan paylaşımlar yapıyor. Yani genel olarak Suriye'de şu an neler yaşandığını anlatmaya çalışıyor. Fakat bu yorum gerçekten bence oldukça rahatsız edici ve fikirlerinin uyuşmadığı insanlara bu şekilde yorum yapmak bir şeyleri çözüme ulaştırmak yerine sadece daha da kızıştırmaya yarıyor. E doğal olarak Halil Konakçı'nın kitlesi de bu gibi yorumları gördükten sonra aa evet hoca efendi haklıymış diyebiliyor. Bu yüzden lütfen fikirlerinizin uyuşmadığı insanlara bu şekilde saçma sapan yorumlar yaparak sosyal medyada iki reyting yapacağım diye kendi benliğinizden olmayın. Evet dostlar, gerçekten bu konu hakkında daha fazla konuşabileceğim birçok şey var fakat fazla uzatmak istemiyorum ama sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Bana katılmadığınız veya yanlış bulduğunuz şeyler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Oradan da konuşabiliriz. Sizleri seviyorum. Hoşunuza giderse beğenmeyi ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.